Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar. Hayatımız Satranç YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sen Olsan Ne Oynardın serimizin bu videosundaki konumunda taraflar Magnus Carlsen'le Hint küçük satranç ustası, daha doğrusu küçük demeyelim artık, genç oldu çünkü büyüdü, Praggnanandhaa arkadaşlar. Praggnanandhaa hakkında konuşmak istiyorum. iki bin beş doğumlu kendisi. Şu anda güncel reytingi, bu video çekilirkenki reytingi iki bin altı yüz yirmi dörttü ve iki bin beş doğumlu on yedi yaşında e, Sarin'le beraber, Nihal Sarin'le beraber Praggnanandhaa Hint satrancının gerçekten geleceği. Şu anda Anand'la falan da çalışıyorlar diye haberler çıkıyor arkadaşlar. Ve gerçekten de ilerleyen zamanlarda aynı Alireza Firouzja gibi e, Magnus'u ve diğer satranç ustalarını zorlayabilecek. Hala da zorluyorlar gerçi, şu anda zaten zorluyorlar. Ama tecrübe edindikçe çok daha fazla zorlayacaklarını düşündüğümüz e, genç satranç oyuncuları, genç ustalar arasında bu oyuncular. Magnus için çok fazla konuşmaya gerek yok zaten. Maçtaki konumla alakalı konuşalım arkadaşlar. Bu maç öncelikle iki bin on dokuz yılında oynanmış bir maç ve bir online turnuvadan alınmış bir maç. Ve özellikle belirteyim arkadaşlar, online turnuva bir artı sıfır oynanmış. Yani blitz oynanmış. bir dakika e, süreleri var her iki tarafında. Tüm maç boyunca bilmeyenler için söyleyelim. Hani tek bir hamle için değil, tüm maç boyunca bir dakikaları var. O yüzden ona göre hamleleri yorumlamanızı isteyeceğim. Ya bu yapılır mı? Hem Magnus için hem de Praggnanandhaa için bu da yapılmaz arkadaşım gibisinden yorumlarınız olmasın diye söylüyorum. Konumu analiz edeceğiz şimdi ama analize geçmeden önce lütfen YouTube kanalımıza abone olmayan varsa hemen aşağıda yer alan abone ol tuşuna basarak YouTube kanalımıza abone olmayı unutmasınlar diyelim ve hemen konumu yorumlayalım. Öncelikle arkadaşlar şu oku çizmemin bir sebebi var. Siyahla, siyahlarda Praggnanandhaa en son fil G dört oynamış. Bu fil e, C sekizdeymiş ve fil G dört oynamış. Hamle sırası beyazlara geçmiş. Beyazlara bakıyoruz arkadaşlar. Hemen bir e, oyunu yorumlayacak olursak. Evet, her iki tarafta rok yapmamış. Hatta e, biz beyazların kısa rok yapacağını hiç düşünmüyoruz. Siyahların da kısa rok yapacağını düşünmüyoruz. Belki yapılırsa uzun rok yapılır gibi görünüyor. Belki de hiç rok yapılmayacak. Beyazın gelişmeyen bir aleti, siyahın da gelişmeyen bir atı var. Baktığımız zaman sanki siyahların çok daha iyi bir gelişimde kaldığını söyleyebiliriz. Ama taşların birbiriyle bağlantısı var mı diye sorarsak belki de yok diyeceğimiz e, bağlantılardan bahsediyoruz. Çünkü arkadaşlar C dörtteki beyaz at çok etkili. Bu nedenden dolayı beyazın çok daha avantajlı olduğunu, daha doğrusu bir tık avantajlı olduğunu söyleyebiliriz. Hamle sırası beyazda ve size soralım lütfen. Videoyu durdurup düşünün arkadaşlar. Beyazların yerinde, Magnus'un yerinde olsaydınız siz acaba ne oynardınız? Cevaplarınızı arkadaşlar yorum kısmına yazabilirsiniz. Biz durdurmuş ve e, Hamlesini bulmuş olanlar için videoyu devam ettiriyoruz. Öncelikle ben de arkadaşlar bu konum oluşturmadan, analizine geçmeden ya da Magnus hamlesini görmeden ben de kendime soruyorum. Ben olsam acaba ne, ne oynardım diye. Arkadaşlar ben olsam vezir B üç oynardım açıkçası. Hem vezir B üç ile birlikte B yedi piyonuna baskı yapıyorum. Hem de vezir geliştirmiş oluyorum. Hem de uzun rokun önünü açmış oluyorum. İlerleyen zamanlarda yapacağım fil D iki hamlesi birlikte uzun rok imkanı doğacak. Rakip bu tehditten kurtulmak için vezirini oynayabilir veyahut da piyonu sürebilir. Eğer piyonu sürerse fili doğal gelişim alanından geliştirdiği için herhangi bir şekilde B yediye gelmeyeceği için beyaz karelerin zayıflayacağını söyleyebiliriz. Benim de tahtada iki tane atım olduğu için o beyaz karelerden birisine benim atım girerse ciddi sıkıntılar doğurabilir siyahlar adına diye düşünmüştüm. O yüzden vezir B üç oynamayı tercih ederdim ben olsam. Ama burada çok daha güzel bir hamle varmış arkadaşlar. Elbette ki bir kazanç hamlesi ve utandım kendimden bunu nasıl göremem diye. Aslında basit de bir tema. D altı teması arkadaşlar. Fille ver bakalım B yediyi, akabinde ver kaleyi ya da onu vermek istemiyorsan ver atı şeklinde. Enteresan bir tema. Evet, gerçekten yani bu temadan kurtulmanın yolu var mı? Elbette ki var arkadaşlar. Nasıl hem atı kaçıp hem de C altıyı kontrol altına alıyorsunuz. Böylelikle filin B yedi kanalını bir şekilde tıkamış oluyorsunuz. Burada at C altı oynanmış ve şimdi hamle sırası beyazda. Elbette ki merkez piyonu artık burada tehdit altında ve görevini yerine getirmeli. En büyük görevlerinden bir tanesi şu olabilir. C yedi piyonunun benim C dört atımın ayaklarını kırma vazifesiyle vazifeli olduğunu düşünürsek, burada ben eğer C yedi piyonu alırsam vezir de aldıktan sonra atın D altıya oturması çok daha rahat olacak benim adıma diye düşünüp D çarpı C yedi almış Magnus Carlsen. Şimdi Praggnanandhaa vezir çarpı C yedi oynuyor. Burada arkadaşlar at D altıyı hemen oynamak pek doğru değil. Niçin hemen oynamak doğru değil? Çünkü arkadaşlar orada bir vezir bulunuyor. Sonuçta bir savunma veziri bulunuyor. At D altı şah hamlesinden sonra şah sakince F sekize kaçınca ki kalenin G hattından rahatlıkla gelişebileceğini düşündüğümüz zaman şah F sekize kaçması çok da üzmeyecektir siyahları. Ve şimdi soruyorum, bu at burada ne iş yapacak? Elbette ki yine rahatsızlık verici bir at ama ilerleyen zamanlarda rahatça siyahlar tarafından e, kovalanabilecek bir at olarak karşımıza çıkmış. O yüzden burada önce at D altı oynamak yerine o savunma vezirini ortadan kaldırmaya yönelik vezir D altı tercihi çok daha doğru olacakmış ki Magnus da vezir D altı oynamış. Burada baktığımız zaman artık siyahların vezirleri kırışmaktan başka çok fazla çaresi yok. Çünkü veziri kaçması durumunda sadece kaçabileceği tek bir nokta olduğunu söyleyebiliriz. O da vezir C sekiz. O zaman şimdi D altı veziri çok etkili bir vezir olacak ve hücumda bu etkili veziri kullanabilecek beyazlar. O nedenden dolayı sakince Praggnanandhaa vezir çarpı D altı alıyor.
Şimdi at çarpı D altı alınca bunun adı şah piyon çatalı oluyor arkadaşlar. Az önce vezir savunmasında piyon tehdit altında değildi ama şimdi tehdit altında. Şah kaçması zorunlu. Şah E yedi oynanıyor. Buna da at çarpı B yedi oynandıktan sonra da arkadaşlar şöyle bir konuma tekrardan bakalım ve sorumuzu yenileyelim. Aslında baktığımız zaman atların, yani atın ve fillerin konumuna baktığımız zaman ve şah da oynanmış. Rok yapılmayacak zaten. Kalede her an çıkabilir. Yani baktığımız zaman aslında siyahların gelişimde çok üstün olduğunu söyleyebiliriz. Ama işte taşlarının bağlantısı yok arkadaşlar. Yani taşlar birbiriyle uyumlu değil ve kalan taşlar gelişemiyor. Niçin kalan taşlar gelişemiyor? Fianchetto G iki fili biliyorsunuz C altı istiyor. C altı istediği için de bu at C altıyı korumak zorunda. O yüzden oynayamıyorsunuz atı. E bu atı oynayamazsanız da A sekiz kalesini çıkamayacaksınız. Baktığımız zaman H sekiz karesinin en doğru çıkış yeri belki de D sekiz karesi açık hatta gelecek. Ama orayı da at savunuyor. O nedenden dolayı bayağı bir sıkıntı. E, G yedi fianchetto'suna bakalım. Şu anda E beş piyon tarafından kontrol ediliyor. Kalkıp da siz E dört de süremiyorsunuz. Çünkü fil alır E dört hamlesinden sonra bir piyon daha kaybediyorsunuz ve fil çok daha aktif bir kareye tam merkeze gelmiş oluyor. G dört filinin ne yaptığını yani fil de bilmiyor herhalde. Kendisi de bilmiyor. Yani bu filin belki de yapacağı en güzel işlerden bir tanesi geri dönmek, atı korumak olabilir. E bu sefer de atın e, D yedisini kapatmış olacak. Nereden baksak sıkıntılı bir süreç siyahlar için e, sanki e, bizi bekliyor gibi. E, burada yani siyahlar ne düşünebilir? Elbette ki atı korumalı. Fil yerine kaleyle de korunabilir at. Hani atı koruyayım. Bu atı korursam atı çıkabilirim. Sonra kaleyi B sekizden çıkabilirim gibisinden bir fikri olabilir. O yüzden Praggnanandhaa kale C sekiz oynuyor. Aynı şekilde hani kale atı korusun. Fil alırsa kaleyle alırım. At böyle gelişsin artık, özgür kalsın. Kale de gelişsin, atı istesin falan filan. Sonra sürüşlerle buradan B ikiye baskılayayım falan filan diye düşünmüş olabilir. E, tabii ki de bu çok fazla tempo isteyen bir gelişim fikri. Ama Magnus da boş durmayacak. Beyazlar hiçbir şekilde boş durmayacak. Beyazlar da son gelişmemiş filini D ikiden geliştirip daha sonra C üçlere belki de B dörtlere oynama fırsatı elde etmek için fil D iki oynuyor arkadaşlar. Buna da siyahlar gelişim planına sadık kalarak at D yedi oynuyorlar. Bu at D yedi hamlesinden sonra ne yapacaktı? Şimdi fil alırsa kaleyle alacaktı ve daha sonra kale B sekiz hamlesiyle atı isteyecekti. Atın kaçması durumunda ise şimdi B ikiyi kontrol altına alma fikirleri mevcut olacaktı siyahlar adına. Ama arkadaşlar elbette ki beyazlar buna izin vermeyecek. Kale B sekiz gelişimine hiç izin vermeyecek. Hamle kale C bir. Şimdi iki taşla birden C altı atı istendiği için bu durumda kale B sekiz oynanmıyor arkadaşlar. Elbette ki bu at açmazda mıdır? Hayır değildir. At kaldırılabilir. Çünkü kale tutuluyor zaten. Kale kale alırsa diğer kale de onu alacak. O nedenden dolayı siyahlar artık zorunlu olarak, çünkü başka doğru bir yere oynayamıyor.
At D sekiz oynuyor. Peki nereye oynayabilirdi? Oynayamazdı, oynayamazdı, oynayamazdı. E mecbur arkadaşlar, buraya oynasa neye yarayacak? O yüzden at D sekiz oynamayı tercih ediyorlar. Fakat siyahların taş dengesi şu anda tamamen bozuldu. Yani sürekli geri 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 gitmek zorunda kaldılar ve taşları doğru yerlerden geliştiremediler. Elbette konumda ilk gözümüze çarpan hamle fil B dört, bir türlü çizemedim. Fil B dört şah hamlesi ilk gözümüze çarpan hamle ki Magnus da fil B dört ile birlikte şah tehdidini yapıyor. Burada herhangi bir şekilde şah, yani E sekize de kaçabilir aslında ama E sekize kaçması burada gördüğünüz gibi çatal var arkadaşlar. Gösterelim. Şah E sekiz, at D altı, ver şahı, ver kaleyi, bir de sniperlıyorum fianchetto'yla kaleyi tehdit ediyorum. O nedenden dolayı şah E sekiz oynanmıyor. Şah F altı oynanıyor. Burada şimdi kale çarpı C sekizde beyazların kaleleri kırışması durumunda siyahlar inanılmaz rahatlayacak ve sıkıntılı A kalesinde geliştirmiş olacak C hattını. O yüzden kırışılmamalı. Peki burada ne oynanmalı arkadaşlar? Baktığımız zaman yani size soralım. Siz olsanız burada ne oynarsınız? Şah F altı hamlesinden sonra şu anda sizce beyazlar ne oynasın? Yine videoyu durdurup düşünebilirsiniz arkadaşlar. Elbette ki şöyle düşünebilirsiniz. Ya kırışmalara gitsek ne olur? Arkadaşlar bir piyon üstün beyazlar. Bir piyon üstünlüğü bu seviyedeki oyuncular için çok fazla bir üstünlük değil. Hani atı alalım. İşte efendim gerçi at alamıyorsunuz. Kale düşer de. Hani kaleyi alalım. O bizi alsın. Atı alalım. Kale alınca işte şahı oynayalım. Sonra kaleyi C hattına çekelim vesaire gibisinden belki bir kazanç ihtimali görebileceksiniz. Ama arkadaşlar burada beyazlar çok daha doğru bir hamleyi buluyor. At C üç hamlesi. At C üç hamlesiyle at hem E dörde hem de D beşe bir bakış atıyor arkadaşlar. Hem de kalenin önünü kesmiş oluyor ve C bir kalesini burada sabit tutmaya yarıyor. Burada ise şimdi siyahların hamlesi kale A'dan B sekiz, yani bir şiş atıldığını söyleyebilir miyiz? Elbette ki söyleyebiliriz. Ama bu şişten tempolu bir şekilde kurtulma yolları var. At D altı gibi veyahut da at D beş gibi arkadaşlar. At D beş çok daha iyiymiş ama önce at D altıya bakalım. At D altı durumunda arkadaşlar bir kalite kazancıyla sonuçlanıyor. O da nasıl şu anda kale istiyor. Kale çarpı B dört. Kale, pardon at geliyor D beşten, ver şunu ver kaleyi. Şah E altıdan sonra kale alınıyor. Şimdi kale piyon alınca da at bir kere daha şah çekiyor. Şah F beşe kaçınca da baktığımız zaman arkadaşlar file fil diyebiliriz. Ata at, ata at, kaleye kale ama be, beyazın bir kalesine karşılık siyahın bir tane fili var. Aynı zamanda beyazın da bir piyon fazlalığı var diyebilirim. O nedenden dolayı bir kalite üstünlük oluyor beyazlarda at D altıdan sonra. Ama at D beş çok daha etkili. Şahın kaçacağı yere göre muhtelif hamleler var. Şahın en doğru kaçış alanı E altı ama G beş ya da F beşe kaçarsa ne oluyor bakalım. G beşe kaçarsa aslında F dört piyon sürüşüyle birlikte arkadaşlar ciddi bir sıkıntı doğuyor. Çünkü artık piyon da işin içine giriyor ve buradaki piyon kırışmalarından sonra biraz daha açık alan Ve atlar için, filler için çok ciddi tehdit, kaleler için vesaire için çok ciddi bir tehdit pozisyonuna geliyor şah. O yüzden şah G beş oynanmamalı. Şah F beş oynansa ne olur? Görmüşüzdür şah kareyi herhalde. At E yediden şah kare var. Çatal var. O yüzden dolayı da şah E altı en doğru hamle ama bu da beyazlar için kazanç. Şimdi bakıyor beyazlar ve hamlesini yapıyor. At C yedi bir kere daha şah çekiyor. Burada arkadaşlar en doğru hamle kaliteyi vermekmiş siyahlar adına. Ye bu atı diyor. Ama kaçarsan çok ciddi sıkıntı olur diyor. En basitten şah F beşe kaçarsa bu durumda arkadaşlar E dört piyon sürüşü var. Başka nereye kaçabilir? Şah F altıya kaçabilir. Şah F altıya da at D beş şah, şah G beş, kale çarpı C sekiz, kale çarpı C sekiz ve fil D iki hamlesi birlikte E dörtten doğrudan doğruya mat istendiği için burada zorunlu olarak fil çarpı H beş oynanıyor. Burada da arkadaşlar birçok hamle var aslında muhtelif. İşte F dörtler sürülebilir vesaireler yapılabilir. Her şey yapılabilir arkadaşlar bu saatten sonra. Ya da direkt E dört de yapılabilir. Bunda da bir problem yok. Burada o yüzden dolayı da e, şah e, F altı ya da F beşe kaçmamalı. Kaleyle atı almalı. Ama almamış Praggnanandhaa. Şah F beş oynamış ve Magnus da bunu çok güzel cezalandırmış. E dört ile şah, şah F altı hamlesinden sonra haydi bakalım size soralım. Hamle sırası beyazlarda, beyaz oynar üç hamlede mat yapar. Hayatımız Satranç Instagram sayfamızda da bu tarz soruları paylaşıyoruz arkadaşlar. Ve bu tarz bu sorunun aynısını da paylaşmıştık. Videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Durdurmayanlar için ben devam ediyorum. At E sekiz ver şahı. Şimdi şah G beşe de kaçabilir. E altıya da kaçabilir. Hiç fark etmiyor. Ama burada zaten Praggnanandhaa siyahlar da terk etmiş. Peki şah E altıya kaçarsa ne oluyor? Ona bakalım. Buna da at çarpı D sekiz yapılıyor. Şah hiçbir yere kaçamıyor. O yüzden de kale çarpı D sekiz ve son nokta kale C altı ile mat oluyor arkadaşlar. Peki yok şah E altıya kaçmayıp da G beşe kaçsaydı ne oluyordu? Ona da direkt tek hamlede mat var. Fil D iki ile tek hamlede mat oluyor siyahlar ve oyunu Magnus kazanıyor. Bunu gören Praggnanandhaa da üç hamlede mat olduğunu görünce de terk etmiş zaten. Olsun, Praggnanandhaa siyahlarda bir dakikalık oyun olduğunu tekrar hatırlatayım. iki bin on dokuz yılında Magnus karşısında böyle kaybetti Praggnanandhaa. Hint satrancının genç yeteneği Nihal Sarin ve Praggnanandhaa arkadaşlar Anand gibi kuvvetli oyuncularla, büyük ustalarla da çalışmaya başlamışlar. Uzun zamandır çalışıyorlardı ve bu şekilde belki de dünya satrancına iz bırakan arkadaşlardan birisi olacak. Ama Praggnanandhaa birazcık şeye benzemiyor mu? Cennet Mahallesi Aliş'e çok benziyor. Ama zaten Hintlerin genel e, surat yapısı o arkadaşlar. Çok benzer Hintliler Birbirlerine zaten. Ama başarılı bir satrancı bizi satranççı bizi ilgilendiren orası zaten. Sen Olsan Ne Oynardın serimizin arkadaşlar bu videosunun da sonuna gelmiş oluyoruz. Sizler de YouTube kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Hayatımız Satranç Instagram sayfasını takip edebilirsiniz. Arkadaşlar birazcık sessiz konuşuyorum, biraz cansız konuşuyorum. Bunun sebebi bazı arkadaşlarımız çok ben heyecanlandığım zaman, yüksek sesle konuştuğum zaman diyorlar ki çok uzun süre dinlediğimiz zaman kulaklarımıza problem oluyor. Video artık böyle iğreti edici bir hale geliyor dediler. O yüzden dolayı da ben kulaklıkla biraz daha sakin sakin videoları çekmeye başladım. Yine de yorumları, e, görüş ve önerilerinizi, eleştirilerinizi yazabilirsiniz. Elbette ki yapıcı eleştirilerinizi istiyoruz. Yoksa hakaret içeren içerikler, mesajlar olursa da biliyorsunuz arkadaşlar biz direkt uğraşmıyoruz, direkt şikayetçi oluyoruz, geçiyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hep hayatımız satranç neden olmanız ümidiyle. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.